Arkadaşlar merhaba. on üç Ocak iki bin yirmi iki Perşembe günü akşam yarışlarında Türkiye Jokey Kulübü'nün koymuş olduğu bu listede Şanlıurfa'dayız. Ee, Şanlıurfa'da dokuz koşulu bir program var. Evet, e, bu Şanlıurfa'yla ilgili güzel bir çalışma yaptık. Geniş bir çalışma oldu. İki tane tekimiz var. İki tane altılıya göre iki tane tekimiz var. Hemen değerlendirmelerimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci koşu on yedi on beş. Bu arada Antalya'da açılıyor on beş Ocak'ta zannedersem. Artık Antalya'da var. Ee, yani böyle Adana, Antalya, İzmir, e, Bursa, <laughs> Kocaeli, İstanbul. Ee, evet. Arkadaşlar şimdi birinci koşuyla beraber birinci altılı ganyanımız start alıyor on yedi on beşte. Maiden bir koşuyla başlıyor. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Hepsi kum pistte biliyorsunuz. Söylemeye gerek yok artık. Ee, Şanlıurfa'yı kum pistte mahkum etmişler yıllardır. Ee, de öyle devam ediyor. Şimdi burada dört at var. Bir numaralı Freedom Warrior Ferit Yardımcı'yla çok gözümüze batıyor arkadaşlar ama e, bu kadar göze batmak bazen iyi değil. Gördüğünüz gibi iki ve üçüncülük serileriyle kazanmış olduğu e, güzel bir paralar var yani burada. Şimdi bakın e, bu grubun e, zaten niyeti o yani e, bir an evvel e, ikincilik, üçüncülük yaparak bakın ne güzel para makinesi on yedi bin sekiz yüz ting, on yedi bin sekiz yüz ting bu şekilde ama birincilik yok. E, yarışseverler ne yapıyor? Bunu oynuyor ama birinci gelemiyor. Evet, e, Freedom Warrior ilk atımız, e, yarışseverlere tavsiyem dikkat arkadaşlar. üç numaralı Galveston İsa Akyavuz'la, yedi numaralı Matador Cemal Necmi, Ne-, Necmi Altın'la ve on iki numaralı İngiliz Sene Mehmet Emin Doğan'la arkadaşlar burada. E tabi sekiz numaralı Pirkan da e, burada ve e, tabii ki King Khan var bir tane Ali Şenbahar'ın bindiği. Bakın bunlar e, hep e, her an sıkıntılı böyle e, ters koşular yapıp e, bizi ters köşeye <laughs> oturtabilecek safkanlar. E, bir, üç, yedi, on iki dedik burada. E, sekiz ve beşi de dikkat diyoruz arkadaşlar. sekiz ve beşe de çok dikkat. E, Şanlıurfa bugün e, geniş kupon yapılması gereken iki tane altılısı var. Evet, ikinci koşuyla beraber ikinci ayağa geçtik şimdi. Şartlı dört, dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre.
Burada da beş tane at var. dört numaralı Demir Nihat Ferit Yardımcı'yla, on bir numaralı Sarraf Baba Alişan Bahar'la, yedi numaralı Mültijet Mehmet Emin Doğan'la, bir numaralı Akıl Selimsin İsa Akyavuz ve üç numaralı Botanik diyoruz burada Yunus Çelikbaş'la. dört, on bir, yedi, bir, üç arkadaşlar. Yani burada eksik kalan e, sadece anladığım kadarıyla e, beş numaralı Hızlıysan Yakala var. Diğer atların dışına kolay kolay çıkacağını düşünmüyoruz arkadaşlar. Belki Yunus Şah on iki yazmamışız. Yunus Şah da olabilir. Yani beş ve on iki e, geniş kuponlarda ilave edilebilir. dört, on bir, yedi, bir, üç diyoruz. beş ve on iki de geniş kuponlarda diyoruz. Üçüncü koşu şartlı dört dişiler, üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre. Evet, yedi tane safkan var. Bir numaralı Bali Kızı e, burada Yunus Cengiz'le, Yusuf Cengiz arkadaşlar. Banko. Birinci altılıyı e, bağlayan bu e, tek bir numaralı Bali Kızı e, banko arkadaşlar. Dördüncü koşu ikinci altılı Ganyan'ın da başlangıç ayağı. Handikap on altı, dört ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre. Ee, burada on üç tane safkan var. iki adet de gördüğünüz gibi ekürü grup var. Evet, altı tane at yazacağız buraya da. üç numaralı Tomb Raider diyoruz Burak Bektaş'la ve Alsima. Normal şartlar altında e, bu grubu bastırıp geçebilecek nitelikte bu. İki, iki safkan da iyi. bir altmış üç kilo yalnız. bin iki yüz metrede ne derece e, burada bu bin iki yüz metre çok büyük bir e, uzun mesafede bir handikap olmuyor altmış üç kilolar için. Neyse biz e, üç ve bir diyoruz ilk aşamada. Bizim e, görüşümüze göre iyi koşacaklar. yedi numaralı King Baran Mehmet Ali Aktürk'le ikinci atımız. sekiz numaralı Son of Bosphorus. Evet, İsa Akyavuz'la. beş numaralı Serhoş Baba Hasan Altundağ. Artık bu atın da zamanı geldi. Ee, yani bu atın burada e, bu grupta birinciliği doğal olur, normal olur arkadaşlar. Çok dikkat. Serhoş Baba'yı yazalım. dört numaralı Annus Mirabius Halil İbrahim Akkay'la o da e, koşturuyor. Yani bir birincilik alması lazım bu aralar. E, ve iki numaralı Lucky Rock diyoruz. Ferit Yardımcı'yla. Evet, ekürler ön planda. üç, bir dedik. yedi, sekiz, beş, dört, iki.
Beşinci koşuya geçtik şimdi. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı oluyor ikinci altılıda. Maiden üç yaşlı İngilizler. bin iki yüz metre. Burada. Evet. on dört tane safkan var. Bu on dört tane safkan içerisinde beş tane safkan yazacağız. on numaralı Cream Brule Yusuf Cengiz'le. dört numaralı Miran Bey İsmail Katı'yla. on üç numaralı Kraliçe Balmont Sadık Altay. sekiz numaralı The Perfect River Necmi Altın ve bir numaralı Die Hard Ferit Yardımcı'yla. Evet, on, dört, on üç, sekiz, bir. Burada beş tane safkan verdik beşinci koşuda. altıncı koşu. Handikap on dört. dört yaşlı Araplar, hepsi dişi, bin dört yüz metre. on altı tane safkan var. Çok var safkan gerçekten, e, Şanlıurfa bölgesinde. Çok var. Arkadaşlar burada Ferit Yardımcı'nın bindiği, e, ekibin kızı, e, bugün kazanacak. E, onu söyleyeyim. Artık zamanı geldi. Bunun birinciliğini getirecekler. üç numara ekibin kızı bizim bankomuz. Evet, e, burada tabii bakın mesela sırada, sıradakileri de söyleyeyim size. Hani Saçan Hatun var. E, daha sonra Uçan Nisa zaten yeteri kadar kazandı. E, aşağılarda Kızım Hilal kazanacak daha sonraki günlerde. E, bu Kubat kızı falan da e, zamanı var onların da arkadaşlar. Uçarlım kız. Ya burada ekibin kızı, üç numara ekibin kızı bizim bankomuz. Bugün ikinci altılıyı bağlayan bir banko mu? Yok. Birinci altılıyı da bağlayan bir banko. İki tane banko oluyor birinci altılıda yani. Yedinci koşu handikap on altı, dört yukarı Araplar bin dokuz yüz metre. on tane safkan var. dört tane safkan veriyoruz. dört numaralı Çivici İsa Katar'la artık bugün iyi koşacak ve muhtemelen de, e, kazanacak gibi duruyor. üç numaralı Kırat'ın Ferit Yardımcı'yla, sekiz numaralı Alev Saçan Ali Şanbahar ve dokuz numaralı Baba Joker diyoruz. Ee, arkadaşlar şurada yapmış olduğu şu performansı yapsa yeterli yani. Şurada şu performansını yapamıyor bir türlü veya yapmıyor veya yaptırılmıyor. Yani bir atın nereye çekerseniz oraya gider yani. Geriye çekerseniz geriye gider. Ee, evet burada e, dört, üç, sekiz, dokuz. Yani geriye çekerseniz gitmez daha doğrusu. Evet. sekizinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre. Arkadaşlar on dört tane safkan var burada. beş tane safkana yer verdik. altı numaralı Horoz Bey'i İsa Katar'la, iki numaralı Belle Koko Necmi Altın'la, bir numaralı Ali Kaptan Ferit Yardımcı ile arkadaşlar ilk kez koşacak. Dikkat. yedi numaralı Kuman Burak Bektaş'la ve üç numaralı Bülent diyoruz Sadık Altay'la. Evet.
Bülent de burada bugün e, bir şekilde artık onun da zamanı geldi. King of Trakya yavrusu. Yani bir atın ismine Bülent koymak e, yani <laughs> bu da ilginç. Evet al, e, arkadaşlar altı, iki, bir, yedi ve üç. dokuzuncu koşu şartlı iki, dört ve yukarı İngilizler iki bin yüz metreye çıkacaklar. Ee, burada on yedi tane safkan var. Evet, baktığımız zaman altı tane safkana yer vereceğiz burada. Ee, evet, dört numaralı Beauty Sun Hasan Altındağ, altı numaralı Black Panther Mehmet Ali Aktürk, beş numaralı Torokovic Aprantisi İzzettin Güreke ile, bir numaralı King Toprak Yunus Çelikbaş, iki numaralı Akarca Han İsa Katar ve son olarak da üç numaralı Latest Novel Yusuf Cengiz arkadaşlar. dört, altı, beş, bir, iki, üç. Yani şöyle söyleyeyim. altıya kadar kapatıyoruz burayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı deyip kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, daha aşağılarda tabii e, bazı safkanlar var. Yani ümit içeren safkanlar var. Öz kardeş gibi. E, Jiminy Cricket gibi. Yani bu safkanlar da fena değil tabii. Ama biz burada e, birincinin ilk altı at arasından geleceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, e, Şanlıurfa ile ilgili görüşlerimize noktayı koyuyoruz. E, İzmir videomuzda yayında. Arkadaşlar maxsportahmin nokta com web sitemizden de e, yarışlardan evvel ücretsiz üye olarak şablonlarımızı, yenilediğimiz şablonlarımızı görebilirsiniz. E, tabii ki orada e, A G F'ler çıktıktan sonra bir iki saat evvelinde yeni şablonları koyuyoruz. Bize göre, kendimize göre uygun olan şablonları yaratıyoruz. Oradan da izleyebilirsiniz. Evet. İyi bir yarış günü geçirmeniz dileğiyle her şey gönlünüze göre olsun arkadaşlar. Bol şans.